Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Klan içi TikTok grubunda bana destek olan arkadaşların profillerini inceliyorum. Öncelikle İbrahim arkadaşımız gerekli koşulları sağlamış. Muhammed Ali arkadaşımız gerekli koşulları sağlamış. Cömert arkadaşımızdayız. Ne yazık ki gerekli koşullar eksik. Çekilişe katılamayacak. Diğer bir arkadaşımız Leon'un, evet, gerekli koşulları sağlamış. Buğra, evet, inceliyoruz. Gerekli koşulları sağlamış. Kasırga gerekli koşulları sağlamış. Bani, evet, gerekli koşulları sağlamış. Arda gerekli koşulları sağlamış. Apex, inceliyoruz. Gerekli koşulları sağlamış arkadaşlar. Kefo, evet, gerekli koşulları sağlamış. Mustafa profilinde paylaşmış ve gerekli koşulları sağlamış. İranus maalesef hiçbir koşulu sağlayamamış. Kolde koşulları sağlayamamış. Elanur koşulları sağlayamamış. Çekilişe katılamayacak. Refleks olumsuz. Yahya olumsuz. Kartal, evet, benim videoları paylaşmış. Roxy, evet, gerekli koşulları sağlamış. Hamsi ne yazık ki koşullar eksik. Black koşullar eksik. Evet güzel insanlar, şimdi de UC çekilişimize geçiyoruz. 120 UC Roxy arkadaşımız kazanıyor. İkinci bir 120 UC'ye geçiyoruz. Evet. İbrahim. İbrahim de bizden 120 UC kazandı arkadaşlar. Şimdi 90 UC'ye geçiyoruz. 90 UC kime çıkacak? Bunny. Bunny'nin ismini yanlış yazmışız arkadaşlar. Düzeltelim. Bunu yazmışız da aslında bunun ismi Bunny. Hemen düzeltiyoruz. Buradan düzeltelim. Evet. Bunny bizden 90 UC kazandı. Diğer 90 UC kime çıkacak? Hemen çevirelim.
Evet. Kartal. Kara Kartal'a çıktı diğer 90 UC'ye. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane 60 UC'miz kaldı. Birinci 60 UC kime çıkıyor? Kefo. Evet Kefo, çok şanslısın. Ve son UC'miz, son 60 UC'miz kime çıkıyor? Mustafa'ya çıkıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.